Of, biraz kaslarımı geliştireyim ya. Ay çok zor. Ay. Ay. Ah! Olamaz, spor aletim koltuğun altına gitti. Şimdi onu oradan nasıl alacağım? Birinin bana yardım etmesi lazım. Esmanur! Yardıma ihtiyacım var. Esmanur! Esmanur! Bana yardım et!
Sara abla mı? Beni mi çağırıyor? Yardıma mı ihtiyacı var? Geliyorum Sara abla.
Esmanur!
Aa, Sara abla. Niye bağırıyorsun? Neyin var?
Esmanur, spor aletim koltuğun altına kaçtı. Bana yardım eder misin? Koltuğu kaldırır mısın?
Kaldırırım Sara abla, hem de tek elimle.
Teşekkür ederim Esmanur. Esmanur, teşekkür ederim.
Rica ederim Sara abla. Ne zaman yardıma ihtiyacın olursa ben buradayım.
En sevdiğim lollipop limonlu lollipop. Açalım. Açalım. Açalım.